İyi Parti Karşıyaka'nın bayramlaşma törenine İyi Parti İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ümit Özlale'nin istifa haberi damgasını vurdu. Genel Başkan Meral Akşener'in aday olmadığını açıklamasının ardından İyi Parti'de yaprak dökümü devam ediyor. İyi Parti Karşıyaka Belediye Başkan Adayı Yetkin Hafızoğlu, parti içi son gelişmeleri Karşıyakalım Web TV ve Karşıyakalım.net'e değerlendirdi.
Genel Başkanımız sabah bir açıklama yaptı. Kendisi aday olmayacağını açıkladı. Ardından da bir iki tane, yaklaşık 3 tane resmi aday oldu şimdi bildiğim kadarıyla. Tabii kurultaya kadar daha neler olur hepimiz şahit olacağız. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Siz basın mı hanımefendi? Basın mı? Evet. Hoş geldiniz. Bizim partimiz gördüğünüz üzere Karşıyaka İlçe Başkanlığı teşkilat olarak dimdik ayakta. Tekrardan partimizin vereceği kararlara doğrultusunda gereğini yapacağız. Yani şu an bir kurultayımız var. Kurultaydan sonra yolumuza inşallah hep beraber devam edeceğiz. Bu bir bayramlaşma etkinliği. Yani bayramlaşalım diye hep beraber tekrar. Zaten biz geçen hafta da birlikteydik. Gördüğünüz üzere hepimiz buradayız. Yani dışarıdan göründüğü gibi İYİ Parti'de öyle bir çalkantı bir şey yok. Şimdi biz demokratik olarak tekrar kurultaya gidiyoruz. Teşkilatımız dimdik ayaktadır. Karşıyaka el ele kol kola yoluna devam etmektedir. Sayın Ümit Özlale bizim aynı zamanda genel başkan yardımcımızdı şeyden önce biliyorsunuz. Aday olmadan önce. Adaylık sürecinde de canla başla beraber çalıştık. Geçen hafta bir tweet atmıştı kendisi. Genel başkan olmadığı takdirde ben de partiden ayrılacağını beyan etmişti. Herhalde ona istinaden genel başkanımız ben aday olmayacağım dedikten sonra hemen akabinde de kendisi bir tweet attı ve partiden istifa ettiğini açıkladı. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepimize inşallah bu Ramazan bayramı ülkemize, devletimize, partimize inşallah hayırlı uğurlu olur diyelim. Şimdi bayram öncesi her sabah bir haberle uyanıyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Ben geçen toplantımızda onu söylemiştim. Hani işte istişare toplantımızda bir sabredelim, bir sinirlerimizi sakin olalım. Çünkü ciddi emek verdik. Tabii karşılığını ne yazık ki alamadık. Seçmenin takdiri sonuç olarak. Ama sabredelim. Kurultayımız var 27 Nisan günü. Kurultaylar hesaplaşma yeridir. Ramazan bayramı devletimize, milletimize, Karşıyaka'mıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sağlıklı, huzurlu nice bayramlar dileriz. Karşıyaka Teşkilatı olarak bütün milletimizin, vatandaşlarımızın Ramazan bayramı kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Hayırlı bayramlar. Bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Bayramlar. Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Bayramlar. Bayramınız kutlu olsun. İnşallah, inşallah. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Hayırlı bayramlar olsun size abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar olsun. Bülent Bey, bayramlar. Güzel. Hayırlı bayramlar olsun inşallah hep beraber. Biz çoluk çocuk geldik buraya bayramlaşmaya, ailece katıldık. İki oğlum ve eşimle beraber. Bayramınız kutlu olsun tekrardan.